Merhaba, bağımlılık dosyamızın bu ikinci videosunda kumar bağımlılığının ülkemiz özelindeki sebeplerinden, Türkiye'nin kumarhanelerle imtihanından ve bu arada Susurluk skandalının hayatımızdan nasıl gelip geçtiğinden, Türkiye'de bizzat devleti yönetenler ve onların izin verdiği özel sektör firmaları tarafından işlenen kumar suçlarından ve çok daha fazlasından bahsederek kumar sorunumuza ışık tutmaya çalışacağız. Ülkemizdeki uyuşturucu sorununu incelediğimiz videomuzun linkini de şuraya bırakıyorum. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Videomuza geçmeden küçük bir hatırlatma. Yeni bir videomuz çıktığında hemen haberdar olabilmek için abone olmanın yanı sıra bildirimleri açmayı da unutmayın. Videolar dışındaki paylaşımlarımız için ise sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Türk Ceza Kanunu'na göre kumarın tanımı çok açık. Bu tanıma göre piyangosundan at yarışları bahislerine, toto lotosundan iddiasına, kazı kazanından sözüm ona yasal ve yasal olmayan tüm online bahis, şans oyunu ve her türlü oyun görünümündeki kumar sitelerine kadar bunların hepsi de kumar kapsamına girer. Ve yine kanunlarımıza göre kumar oynamak için yer ve imkan sağlamak suçtur. Evet, kumar oynatmak insanları onursuzca gelir elde etme yoluna soktuğu, köleleştirdiği ve toplum ve aile yapısına zarar verdiği için hem temel insan haklarına hem anayasamıza hem de kanunlarımıza göre suçtur. Ayrıca İslam dinine göre bunların hepsi de günahtır. Bunlardan kazanılan para da haramdır. Türk Ceza Kanunu'na göre internet üzerinden kumar oynatmanın cezası üç yıldan beş yıla kadar hapistir. Bu suçları işleyenler bir gün mutlaka yargılanacaklar ve hak ettikleri cezaları alacaklardır. Şimdi kumar bağımlılarının var mısın iddiasına dediklerini duyar gibiyim. Diğer taraftan kumar oynamak suç olmasın, serbest bırakılsın diyebilirsiniz. Bunu tartışabilirsiniz. Evet, insanlar kendi özgür iradeleriyle kumar oynamayı tercih edebilirler. Sonuçlarına da katlanırlar. Buna ister bireysel özgürlük deyin, ister günah işleme özgürlüğü deyin, ister başka bir şey fark etmez. Ama kumar oynatmak suçtur ve ceza gerektirir. Kendi canına ve malına zarar vermenin suç olmayıp başkalarının canına ve malına kastetmenin ve zarar vermenin suç olması gibi suçtur. Bu yaklaşımı başka sorun alanlarına da uygulayabilirsiniz. Örneğin kendi evinizde kenevir, afyon vesaire yetiştirip bunlardan elde edeceğiniz uyuşturucuları yine sadece kendiniz tükettiğinizde bunun suç olamayacağını, dolayısıyla da yasaklanamayacağını savunabilirsiniz. Ama hiç kimse uyuşturucu ticaretinin ve bu maksatla yapılan üretimin suç olmadığını savunamaz. Hele bir de düşünsenize devlet eliyle ve devlet gözetiminde uyuşturucu üretilip ticaretinin yapıldığını. İşte aynen bunun gibi ülkemizde gerçekleştirilen sözüm ona yasal tüm kumar ve türevleri faaliyetleri de gerçekte asla yasal olarak kabul edilemez. İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı'nın iki bin yirmi tarihli bir raporunda Türkiye'de iki milyon sanal kumar bağımlısı olduğu belirtiliyor. Ancak bu bilginin nasıl elde edildiği açıklanmamış. Bunun dışında Türkiye'de kumar bağımlılığına ilişkin son yıllarda yapılmış bir araştırma raporuna rastlayamadık maalesef. Bu vesileyle uyuşturucu sorunu videomuzda bahsettiğimiz iki bin yirmi yılında Yeşilay tarafından Optimar firmasına yaptırılan ve sonuçları kamuoyuyla hala paylaşılmayan sır araştırmayı bir kez daha hatırlatalım. Aslında kumar bağımlılığının tohumları çocukken oynanan masum oyunlarla başlıyor. Bizim zamanımızda futbolcu kartlarıyla, kibrit kutularıyla, He-Man kartlarıyla oynanan bu oyunlar şimdilerde Pokemon kartlarıyla, Uno benzeri oyunlarla oynanıyor. Çocukluk yıllarında bu şekilde başlayan kumar yatkınlık, gençlik çağlarında kahvelerde çayına sigarasına oynanan kağıt ve taş oyunlarıyla kumar bağımlılığına giden yolu açan alışkanlıklar haline geliyor. Gerek bayilerden gerekse de internetten oynanan çekiliş, bahis ve şans oyunu adı altında kumarın binbir çeşidi insanlarımızı kumarbaz haline getiren son adımlar oluyor. Tabii ki içinde bulunduğumuz ekonomik sıkıntılar da özellikle gençlerimizi kumara itiyor. Yıllar önce ekonomi dersinde hocamızın söylediği sözler hala kulaklarımda çınlıyor. Enflasyon en büyük ahlaksızlıktır. Kastettiği şey şuydu. Yüksek enflasyon, paranın sürekli değer kaybetmesi emeği alın terini değersizleştiriyor. İnsanları kolay yoldan para kazanma, köşeyi dönme arayışlarına itiyor. Gerçekten de özellikle hayata yeni başlayan gençlerimiz çalışarak birikim yapmayı, bir iş kurmayı, ev araba almayı, evlenip yuva kurmayı bir kenara bırakın, İnsan gibi yaşamanın bile çok zor olduğunu görüyor. Gördükçe de kolay yoldan para kazanmanın, köşeyi dönmenin peşine düşüyor. Bunun için başvurdukları, daha doğrusu tuzağına düştükleri yöntemlerden biri de maalesef kumar oluyor. Türkiye'de kumarhaneler ilk defa bin dokuz yüz seksen üçte askeri yönetim döneminde çıkarılan bir yasa ile turizmi teşvik etmek maksadıyla ve otellerin bir parçası olarak açıldı. Sonradan kumarhaneler otellerden ayrı olarak da açılmaya başlandı ve giderek yayıldı. Zamanla çok sayıda kişi borç batağına düştü. Ailelerin dağılması, intihar vakalarının artması gibi toplumsal sorunların yayılmasıyla birlikte kumarhanelere tepkiler de artmaya başladı. Bir ara Türk vatandaşlarının girmesi yasaklansa da kumarhane sahiplerinin başvurusu üzerine Anayasa Mahkemesi Türkiye'de yabancılara serbest olan bir faaliyetin Türk vatandaşlarına yasaklanamayacağını hükmedince bu yasak da kalktı. doksanlardan itibaren suç örgütlerinin eline geçmesiyle birlikte kumarhaneler faili meçhul cinayetler, kara para aklama ve uyuşturucu ticareti iddialarıyla birlikte anılmaya başlandı. Diğer taraftan kumarhane sektörünün zannedildiği gibi turist çekmediği ve büyük çoğunluğu itibarıyla zarar göstererek vergi vermekten kaçındığı da ortaya dökülünce artık kumarhanelerin açık kalması gerektiğini savunanlar için bir bahane kalmamış oldu. Kumarhanelerin sonunu getiren olay ise bin dokuz yüz seksen altı Temmuz ayında Kumarhaneler Kralı olarak bilinen Ömer Lütfi Topal'ın suikaste uğraması oldu. Bu olaydan iki hafta sonra Erbakan hükümeti tarafından halk arasında tek kollu canavar olarak bilinen kumarhanelerin faaliyetlerinin durdurulması kararı alındı. Son kumarhanenin de bin dokuz yüz doksan sekiz yılı başında kapatılmasıyla Türkiye'de bir dönem sona ermiş oldu. Ancak kapatılan sadece kumarhaneler olmadı bu dönemde. Topal'ı öldürenler üç özel harekat polisiydi ve emri çok üst düzey bir devlet görevlisinden aldıklarını söylüyorlardı. Tetikçiler arasında pek çok başka suikastin de faili olarak aranan Abdullah Çatlı'nın da yer aldığına, dönemin Başbakanı Tansu Çiller'in eşi Özer Çiller ve İçişleri Bakanı Mehmet Ağar tarafından sözde terörle mücadele maksadıyla polis içinde gizli bir silahlı örgüt kurulduğuna, bu örgütün yasa dışı silahlı eylemlerinin kumar ve uyuşturucu gelirleriyle finanse edildiğine, bu suikastin de bu örgüt tarafından kumarhanelerin kontrolünü ele geçirmek maksadıyla işlendiğine dair iddialar havada dolaşıp duruyordu. İşte böyle bir havada dört ay sonra bin dokuz yüz doksan altı Kasım ayında Susurluk skandalı patlak verdi. Kaza yapan bir araçta ölenler arasında bazı organize suç örgütleriyle bağlantıları hakkında çeşitli iddialar bulunan eski bir emniyet müdür yardımcısı ile sonradan Abdullah Çatlı olduğu anlaşılan bir adam bulundu. Çiller'in Doğru Yol Partisi'nin bir milletvekili olan, aynı zamanda P K K ile mücadelede köy korucularıyla devletin yanında yer alan Güneydoğu'daki Bucak aşiretinin lideri Sedat Bucak da bu araçtan sağ olarak kurtarılmıştı. Bu üç kişinin aynı araçta yer alması adeta mafya, derin devlet ve siyaset üçgeninin portresini çıkarmış oldu. Tüm ülkede bu yapının artık ortaya çıkarılarak bitirilmesi gerektiği bilinci ve inancı yayıldı. Yurt çapında sürekli aydınlık için bir dakika karanlık gibi kitlesel eylemler yapıldı. Sedat Bucak ve Mehmet Ağar'ın dokunulmazlıkları kaldırıldı. Ağar bin dokuz yüz doksan sekizde Devlet Güvenlik Mahkemesi'ndeki ifadesinde devlet sırrına sığınarak beni ancak Yüce Divan yargılayabilir dedi. Meclis ise Ağar'ın Yüce Divan'a gönderilmesine gerek olmadığına karar verdi. Susurluk skandalı kapsamında yargılanan hiç kimse bir seneden fazla hapiste kalmadı. İşte böylece kumarhanelerin ardından Susurluk skandalı ile ortaya çıkan derin devlet gerçeğinde üzeri kapatılmış oldu. Karanlık geçmişe Susurluk skandalından çok daha öncesine bin dokuz yüz seksenlere kadar giden Ağar hakkında yıllar sonra iki bin on birde suç örgütü yöneticisi olmaktan tekrar dava açıldı ve sonucunda Ağar ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı. Yok canım, sadece beş yıl ceza aldı ve bir yıl dört gün yattıktan sonra da tahliye edildi. Sedat Bucak ise önce beraat aldı, yıllar sonra o da iki bin altıda tekrar yargılandı ve bir yıl on beş gün hapis cezasına çarptırılarak tahliye edildi. Vay be, neler olmuş sahi değil mi? Tabii biz bunların hepsini unuttuk. Hiç yaşamamış gibi olduk. Kendimiz unuttuğumuz gibi yeni nesillere de anlatmadık. Sayısı belirsiz insanımızın kanına girmiş Ağar hala aramızda fiyakalı fiyakalı dolaşabiliyorsa, hala bu suç örgütü liderini bir kahraman olarak görenler varsa, Sedat Peker adındaki eşkıya başı çok sevilen ve takdir edilen bir fenomene dönüşebiliyorsa, hala derin devletin ve icraatlarının dedikodusunu yapmaya devam ediyorsak, işte tüm bunların nedeni yaşadıklarımızın unutulup gitmesine izin vermemiz, takibini yapmamamızdır. Konumuza dönecek olursak ülkemizin kumarhane macerasına ne oldu sahi sorusunun yanıtını artık bildiğinize göre, eğer bir gün yeniden önünüzde kumarhaneler açılsın diye bir teklif getirir ve buna gerekçe olarak da ülkemize daha fazla turist gelsin, daha çok döviz aksın, hem yasaklar çözüm değil insanları daha çok cezbediyor, üstelik kumar oynayanların sayısının artması refah seviyemizin de yükseldiği anlamına gelir. Zaten parası olmayan kumar oynamaz gibi milletçe doğru olmadığını deneyimleyip gördüğümüz tezlerle gelirlerse buna verilecek cevabınız zinhar olur herhalde. Ülkemizde devlet eliyle üç farklı kurum teşkilatı altında kumarın farklı türevleri oynatılmaktadır. Bunlardan bin dokuz yüz otuz dokuz yılında kurulan Milli Piyango İdaresi'nin kökeni bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren Türk Hava Gücü'ne katkı sağlamak amacıyla Türk Tayyare Cemiyeti'nce düzenlenen Tayyare Piyangosu adındaki çekilişlerdir. Milli Piyango İdaresi Milli Piyango'nun yanı sıra Çılgın Sayısal Loto, Şans Topu, on numara ve Süper Loto isimli çekiliş oyunlarını hem bayilerde hem de kendi internet sitesinde haftanın her günü oynatmaktadır. Bu kumar çeşitlerine ilave olarak Milli Piyango'nun internet sitesinde hemen kazan adı altında bildiğiniz Monopoly, Çevir Kazan, Meyve Kolyeleri gibi şans oyunu adı altında onlarca kumar çeşidi daha bulunmaktadır. bin dokuz yüz elli üçte kurulan Türkiye Jokey Kulübü bünyesinde düzenlenen at yarışları üzerinden çeşitli bahis oyunları oynatılmaktadır. Günümüzde bu oyunlarda bayiler ve Türkiye Jokey Kulübü'nün internet sitesinden de oynanabilmektedir. Üçüncü kurum olan Spor Toto Teşkilat Başkanlığı ise spor müsabakaları üzerinden bahis oyunları düzenlemektedir. bin dokuz yüz altmış beşten beri Spor Toto oynatan teşkilat iki bin dört yılında İddaa isimli birçok çeşidi bulunan bir bahis oyunu daha başlatmıştır. Her iki bahis oyunu da iddaa nokta com sitesi üzerinden oynanabilmektedir. iki bin yedide bu üç kurum dışında internette bahis ve şans oyunları oynatılması yasaklandı. Ancak iki bin dört iki bin on bir yılları arasında altı farklı özel şirkete online iddia bayiliği verildi. Bu internet sitelerinden bazılarında Spor Toto ve İddaa bahis oyunlarının yanı sıra tombola, mayın tarlası gibi şans oyun türleri ile eşya piyangosu da bulunmaktadır. Böylece kapatılan kumarhanelerin yerini evde, iş yerinde veya bir internet kafedeki bir bilgisayardan, daha da vahimi herkesin cebindeki telefondan kolaylıkla erişim sağlanabilen online kumarhaneler almış oldu. Üstüne üstlük bu online kumarhanelerin yabancılara satılmasına izin verildi. Sanal iddia bayi firmalarından ilk kurulanı olan bilyoner nokta com'da Yunanistan merkezli Intralot şirketi yarı yarıya ortak durumundadır. iki bin on dokuzda İddaa on yıllığına Las Vegas merkezli Scientific Games ve Demirören'e ait şans girişimi özel sektör ortaklığına devredildi. Her ne kadar bir bilgiye ulaşamamış olsak da bu ortaklıktaki yabancı hisse oranında yüzde elli olduğunu farz edebiliriz. Tabii daha fazlası değilse. iki bin yirmide bu kez iki bin on yedide Varlık Fonu'na devredilen Milli Piyango İdaresi yine on yıllığına Sisal Şans özel sektör ortaklığına devredildi. Bu ortaklıkta Demirören'in hissesi yüzde elli bir, İtalyan Sisal'in ise yüzde kırk dokuzdur. Ancak iki bin yirmi ikide Sisal ortaklıktaki hissesini İrlanda şirketi olan Flutter'a sattı.
Yeri gelmişken değinmeden geçmeyelim. Demirören iki bin on sekizde Medya grubunu dokuz yüz on altı milyon dolara satın almış ve bu meblağın yedi yüz elli milyon dolarlık kısmını Ziraat Bankası'ndan aldığı krediyle karşılamıştı. İddialara göre Demirören aldığı bu medya unsurlarından zarar etmiş ve çektiği krediyi ödeyememişti. İddaa ve Milli Piyango'nun satışı da Demirören'in bu zararını telafi etmek için yapılmıştı. Hasılı kelam şu anda ülkemizdeki sözüm ona yasal bahis ve şans oyunlarının at yarışları ayağı dışındakilerin tamamı özel sektöre, hem de yüzde ellisi yabancılara ait olan ortaklıklara devredilmiş durumdadır. Yani normalde ülke içinde kalacak olan parayı yurt dışına hortumlayan cebimizdeki kara deliklere, İddaa ve Milli Piyango delikleri de eklenmiş durumda.
Türkiye'de şu ana kadar anlattığımız devlet kontrolündeki sözüm ona yasal bahis ve şans oyunu faaliyetlerinden çok daha fazlası yasal olmayan, yani izinsiz internet kumar sitelerinde gerçekleştiriliyor. Ülkemizde her sene yirmi yirmi beş bin yasa dışı bahis ve kumar sitesine B T K kararıyla erişim engeli getiriliyor. Büyük çoğunluğu yabancı ülke menşeli olan bu sitelerin menşe ülkeleri arasında ilk sıralarda yer alan Ermenistan dikkat çekiyor. Tüm bu çakalları ülkemize çeken şey ise Türkiye'deki online bahis pazarının büyüklüğü. iki bin yirmi yılı itibarıyla yetmiş milyar doların üzerine çıktığı belirtilen global online bahis pazarında Türkiye'nin önemli bir payı olduğu söyleniyor. Bir İsveç online kumar sitesi olan Betsson isimli firmanın ta iki bin dokuzdaki yüz yetmiş dokuz milyon dolar olan gelirinin dörtte birinden fazlasının ülkemizden geldiğini söylesem Türkiye'deki sanal bahis pazarının çekiciliği hakkında bir fikir vermiş olurum herhalde.
Türkiye'deki bankalar ve çeşitli ödeme yöntemi sunan firmalar bu yasal olmayan kumar sitelerine para transferine izin vermiyor. Ancak bu siteler tek kullanımlı kredi kartı gibi çeşitli yöntemlerle bu engelleri aşmakta zorlanmıyorlar. Zaten bu siteler para transferlerini paravan şirketlere ait hesaplar üzerinden yürüttüklerinden haddi zatında alınan bu önlemlerin pek bir anlamı da kalmıyor. Ayrıca yurt dışı merkezli bu kumar sitelerinin Türkiye'de para transfer işlerini halleden organize suç örgütleri de var. Bu çetelerin tüm ülkeye yayıldığı, şehirleri, hatta transfer yaptıkları bankamatikleri bile aralarında mahalle mahalle paylaştıkları söyleniyor. Tabii tüm bu sitelerin kara para aklamak için kullanıldığı da çokça dillendirilen iddialar arasında. Bu siteleri kapatmak çözüm olmuyor. Zira böyle bir durumda çok kısa bir süre içerisinde yeni bir isim ve I P numarası ile tekrar faaliyete geçiyorlar. Sitenin yeni bilgileri de sosyal medya hesaplarında paylaşılıyor. Hatta bu bilgileri abonelerine S M S ile gönderenler bile var. Bu siteler vergi vermemenin avantajını kullanarak sözüm ona yasal sitelere oranla daha fazla kazanç oranları vererek ve daha fazla kampanya yaparak yasak olmalarına rağmen daha fazla insanı çekmekte zorlanmıyorlar. Zaten havadan para kazanan bu hainler tabii ki kaz gelecek yerden tavuk esirgemeyeceklerdir. Bunlar arasında arkadaşını da bu belayı bulaştır, bilmem ne kadar bonus kazan türünden teşvik edenleri bile var.
Tüm kumar sitelerine on sekiz yaşından küçükler sözde giriş yapamıyor. Devlet izni ve kontrolünde faaliyet gösteren kumar sitelerine kayıt olurken girilen T C kimlik numarasına göre yaşınız kontrol ediliyor. Gerçek olmayan bir T C kimlik numarası girerek de kayıt olunamıyor. Ancak izinsiz sitelere kayıt olurken T C kimlik numarasını rastgele bir numara girseniz bile abone olabiliyorsunuz.
Yani bu sitelerde on sekiz yaşından küçüklerin kumar oynaması önündeki tek engel kredi kartı, mobil ödeme gibi geçerli bir ödeme yöntemine sahip olabilmek. Anne babalara bir hatırlatma. Az önce söylediğimiz gibi çocuğunuzun bu harcamaları kredi kartı ekstresinde veya telefon faturasında kumar sitesine ödeme şeklinde gözükmeyecektir. Peki bu sitelerle mücadele edilemez mi? Tabii ki edilebilir. Devletin yapacağı şey bir siber güvenlik timi kurmak ve hackerları bu adamların üzerine salmak. Bu kadar basit.
Son birkaç yılda sözde yasal bahis firmalarının ulusal televizyon ve radyo kanalları ile internet ortamında, belediye otobüslerinin üzerinde, toplu taşıma araçlarındaki reklam panolarında bahis oynamayı teşvik edici reklamlarını mutlaka denk gelmişsinizdir. Ayrıca bu firmalar tarafından internet sitelerinde çeşitli kampanyalar yapılarak insanlar bahis oynamaya teşvik edilmektedir. Halbuki ilgili kanunlara göre kampanyada bahis reklamı da suç. Bu reklamları çekenler de, reklam filmlerinde oynayanlar da, reklamları yayınlayanlar da hepsi suç işlemiş oluyor. Ancak kanunların bu açık hükümlerine rağmen ilgili yönetmelikte iki bin on dokuzda yapılan bir değişiklikle reklam ve promosyona sözüm ona izin çıkarılmış. İşin daha da garip tarafı bu izin on sekiz yaşından küçükleri oyun oynatmaya teşvik amacı taşımaması şartına bağlanmış.
Bu reklamlar on sekiz yaşından büyük küçük herkes tarafından izlenip dinlenip okunabiliyorken Bahis sitelerinin internet sitelerine giriş her yaştan insana açıkken böyle bir şartın yerine getirilmesi tabii ki mümkün değil. Anlaşılan o ki bu değişikliği yapanlar akıllarınca sonradan kendilerine hesap sorulduğunda bu ifadeye sığınarak yakalarını kurtarabileceklerini zannediyorlar. Kanuna göre suç teşkil eden bu reklam ve promosyon faaliyetlerinin gerçekleştirebilmesi için bahsettiğimiz yönetmelikte getirilen şartlardan birisi de Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın bilgilendirilmesidir. Biz de Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'na yönetmeliğe göre kendisine bilgi verilmesi gereken bu faaliyetler hakkında kanunun kendisine verdiği yetkiye dayanarak suç duyurusunda bulunup bulunmadığını yazılı olarak sorduk. Şu ana kadar bize verilmiş bir cevap yok. Tüm bunlara ilave olarak Milli Piyango ve sayısal loto çekilişlerinin televizyon kanallarından canlı olarak verilmesi, Spor Toto'nun spor liglerine sponsor olup adını vermesi, Cumhurbaşkanlığı bisiklet turuna sponsor olması, Milli Piyango'nun yaptırdığı okul, yurt ve eğitim merkezlerine adını vermesi gibi pek çok faaliyeti de kumarın örtülü bir şekilde reklamın yapılmasına örnek olarak verebiliriz. Neler olmuş neler, neleri unutmamışız ki, nelerin farkında bile değiliz ki. Piyangosuydu, at yarışıydı, totosu, lotosuydu. Yıllarca insanımız devlet eliyle onursuzca para kazanmaya, kumara teşvik edildi. Bu yollarla çektiği ekonomik sıkıntılardan kurtulma umuduyla avutuldu. Yıllar önce kapattığımız kumarhanelerin yerini internet kumarhaneleri aldı. Hem de bu işte yine devleti yönetenler başlattı. Şimdilerde yurt dışı kaynaklı kumar sitelerine karşı göstermelik bir mücadele veriliyor. Onun da tek derdi toplayamadığımız vergi gelirleri gibi gözüküyor. Yeni nesiller her geçen gün ağırlaşan hayat şartları karşısında denize düşen yılana sarılır kabilinden şans ve bahis oyunları adı altında kumarda umut arıyor. En kötüsü de millet olarak biz bu işleri tepki göstermeyerek onaylıyoruz. Ne demişler? Sükût ikrardan gelir. Ne görevi bağımlılıkla mücadele olan Yeşilay'dan bir ses çıkıyor, ne S T K'lardan, ne Diyanet'ten, ne siyasi partilerden, ne de ilgili bakanlıklarımızdan. Hiç kimseden bir ses çıkmıyor. Ne RTÜK ne de savcılarımız alenen işlenen bu kumar suçlarına karşı harekete geçiyor. Gelecek videolarımızda bağımlılık konularına devam etmeyi düşünüyoruz. Ama öncelikle gençlerimizin pek duymadığı, duyanların da başının sonunu pek bilmediği paramızdan attığımız altı sıfırın hikayesini anlatmayı planlıyoruz. Ne olmuş canım altı sıfıra? Attık gitti çok da güzel oldu diyorsanız bu videomuz tam da size göre olacak demektir. Ülkemizden ve dünyadan unuttuklarımızı hatırlatmak, gençlerimizi ise hiç bilmedikleri bu konulardan haberdar etmek maksadıyla hazırladığımız videolarımızın daha çok izlenmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, linklerini paylaşmayı ve yorumlar kısmında görüşleriniz ile yeni video önerilerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Her şey gönlünüzce olsun.